Afyonkarahisar isminin nereden geldiğini biliyor musunuz? Çevrenizde Afyonkarahisarlı bir arkadaşınız varsa bu videoyu ona gönderin ve hangi Türk boyundan geldiklerini yorumlara yazmalarını unutmasınlar. Şimdi geçelim Afyonkarahisar'a. Eskiden bu topraklara, Karahisar'ı sahip, denirmiş, zamanla halk arasında Afyonkarahisar olarak kullanılmaya başlanmış, haşhaş diyarı olduğu için, Afyon, kalenin kara kayalıkları sebebiyle de, Karahisar, denmiş. Bir rivayete göre, Hazreti Ali, atı Düldül'ü burada sularken taşı parmağıyla delmiş, bugün hala o taş kalede duruyor, git de bak bakalım gerçekten delik mi? Ve termal kaynaklarıyla Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri, iki bin yirmi beşin ilk dört ayında tam Güney Koreli iki yüz kırk iki bin ziyaretçi ağırladı, yani sen hala gitmediysen, Koreliler senden önce keşfetmiş bile. Afyonkarahisar'ın meşhur lezzetleri saymakla bitmez, ama belki en değerlisi yanınızdaki Afyonkarahisarlıdır. Onların tarihini, tatlı şivelerini ve güzel yüreklerini fark edin. Bu videoyu Afyonkarahisarlı bir dostunuza gönderin, beğenin ve yorumlarınızı esirgemeyin.